Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Videomuz yemekle ilgili bir video. Ben yemeği çok severim. Arkadaşlar bunu hepiniz inşallah biliyorsunuzdur.
Ben bu kediyi alayım da ya.
Kediyi al getir.
Bence de.
Kedi kaçtı bizden. Arkadaşlar yeni gözlüğüm nasıl alınmış yorumlardan yazmayı unutmayın.
Gel buraya tatlış.
Yeni aldım.
Abla ben kameraya baktırıyorum.
Tabii gözümde gözümde pek bir sorun yok.
Bakın. Şöyle bakın bu.
Gerçi gözümde hiç sorun yok.
Bırak masanın üstüne.
Şimdi arkadaşlar e, biriniz yorumdan yazmışsınız.
Hadi.
Çok sevdiğim bir hayranım yazmış. Demiş ki kral köle videosu çeker misiniz? Tabii ki de evet çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi Mahmut Emre önümüze iki tane yemek koyacak. O yemekleri ay çok yoruldum. Yiyeceğiz. Sonra o yemekleri en hızlı bitiren kişi Mahmut Emre'nin elinde olan hem parayı alacak hem de bir sonraki videoda kral olacak. yüz lira mı? <laughs> Görüyor musun? Hem bakın gö Ay para. Param ay şu an çok mutluyum. Bakın yüz lira gerçek. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Gerçek yüz lira. Bırak bırak kaçsın. Hayvanı yorma bak. Git.
Diyor ki bu, bu yerde.
Git. Tamam bırak. O zaman yemeklerimizi alalım. Kediyle daha çok ilgilenme kardeşim. Ee, bunları alalım. Ma Ama bir dakika ben bunu götüreyim yoksa yemeklerimiz de gidecek. Git bakayım. Git kız. Git annemin yanına git süt iç.
Arkadaşlar her şey yiyor.
Şurada da eti puf kalmış. Alalım. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Arkadaşlar Mahmut diyecek, Mahmut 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 diyecek üç, iki, bir başla. Ama başla demeden başlayan kişi bu roundu direkt kaybetmiş olacak.
Kesinlikle.
Ay çok mutluyum şu anda. Paralar da burada. Paralarımız burada kalsın.
Kim oyun sonunda kazanırsa hepsini yüz T L o alır.
Arkadaşlar.
Eşit kalırsak elli elli bölüşürüz.
Aynen öyle.
Evet.
Tamam.
İnşallah eşit kalırız o zaman.
Evet.
Hadi.
İnşallah.
Start veriyorum.
Eller şu şekilde bu şekilde olacak. Arka tarafta duracak. Bakayım. Böyle bak böyle. Böyle arkada dursun. Heh, tamam hadi.
üç, iki, bir.
Başla demedin.
Bekleyeceksin. Sabır.
Aa, <laughs> ya. <laughs> Çok korkuyorum.
Başla.
<laughs>
Bitirmen lazım. Komple ağzındakini bitirmen lazım. Nisa'cığım sen yavaş yavaş ye, bence daha çabuk bitirsin. Çünkü Feyza hepsini ağzına koyduğu için ağzına dolanacak.
Hı? Hı?
Hayır, o yok.
Tamam yok. Bitti. Vallahi billahi bitti. Yes, ben kazandım.
Tamam. Feyza bir sıfır önde.
Oh. Round biri Feyza kazandı.
Bir tane su alabilir miyim gerçekten?
Hayır alamazsın.
Dilim damağımda kaldı.
Su alabilirsin dayıcım.
Onu da getir.
Ablana da getir. Hadi çabuk ol, çabuk ol.
Allah. Bunu arkadaşlar Nisa yokken nereye kaçtın kız sen? Gel buraya. Kaçıyor vallahi. Hiç umursamıyorum. Vallahi siz yapın. Püf noktasını söylüyorum. Hepsini bir anda atın. Çiğneyin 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 bitiyor. Nisa böyle arkadaşlar. <laughs> Öyle yavaş yerse tabii de kızı. Ben burada yüz lira var. Bunun için canımı veririm arkadaşlar. Bu yüz lira nedir?
Arkadaşlar köle olunca ben sular geldi.
Hadi su getir.
Buyurun.
Siz de alın.
Teşekkür ederim tatlım, tamam.
Ben de. Ne yiyor muyuz dayı?
Bunları sonra.
Evet, on, onları da şimdi yiyeceksiniz.
Arkadaşlar burada refleks çok önemli. Ben başla dediğim hemen aldım, insan böyle aa başla mı dedi. Hadi eller yine bu şekilde. Bakın gösterelim.
Elleri arkaya alalım.
Gösterelim. Arkaya al böyle. Tamam.
üç, iki, bir. Başla.
<laughs> Bitti. Bitti. Vallahi bitti. <laughs> Arkadaşlar geri bana ben hepsini alıyorum böyle bakıyor. Yiyemedim. Ver suyu.
Arkadaşlar bizim okulda da
Ama yemek yerken su içmek olmasın.
Olsun.
O zaman Mahmut'a şey verir misin? Peçete verir misin oradan? Şu arkanda.
bakayım yüzüm ayarmış.
<laughs>
Ay, hayattan soğudum.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle <laughs> hepsini bir anda attım, hayvan bana getir böyle bakıyor.
<laughs> Bakın orada ya.
İkinci rounda da Feyza yani ben kazandım.
Evet.
Bunları al. Uy, kırıyordum.
Onları kaldıralım.
Bunu mu alacağız?
Arkadaşlar bizim okul, bizim ana
Evet.
Puding alsak.
Tamam.
sınıfımızda da bir keresinde böyle bir yarışma olmuştu.
<laughs> Su kalksın.
Ama evsiz de ellerimizi böyle koyuyorduk, böyle yapıyorduk.
Al.
Böyle ağzımızla yiyorduk biz.
Su kalksın. Açalım mı direkt yoksa?
Tabi tabi açık olsun ağızları.
Tamam. İnşallah ben kazanırım.
Ben.
Şu an ben daha öndeyim ama.
Ama ben kazandım.
Sen sıfırsın. Ay pardon, öyle yapmayalım. Hadi arkadaşlar baş... Öyle yapmayalım. <laughs> Bizim Ezgi elime geldi.
Elime geldi.
Tamam. Hadi.
Tamam bir de.
Eller.
Bu şey... <laughs> Konuşamam. Bunlar burada kalsın. Eller göster. Kedi de orada deliriyor valla.
üç, iki, bir başla.
Kaşık.
Aa Feyza dur, Feyza dur, dur, hayır dur, tamam, Nisa görmemiş kaşığı orada. Ama sen kardeşine demedin kaşıklar orada.
Ama ben...
Bırak önüne, bırak.
Kaşık.
Bırak önüne.
Öf be.
Bağlayın hadi.
Bir dakika. Mahmut Bey sen öyle bir anda söyledin ki valla.
üç, iki, bir başla. Nisa çabuk, Nisa çabuk, Nisa çabuk. Çabuk çabuk çabuk, büyük büyük koy Nisa ağzına. Büyük büyük koy, büyük büyük koy. Büyük büyük koy dayıcım. <laughs> Büyük büyük koy. <laughs> Koy kızım, yut bir seferde yut. Bir seferde yut dayı, dayıcım. Sen hadi Feyza'ya geçersin bu sefer. Hadi bir seferde koy. Feyza kutunun içine bakacağım öyle bitti diye bitmek yok. Nisa iyice temizle. İyice temizle dayıcım. Üstüne masaya döktün ama olsun, iyice temizle. Temizle, bakma masaya. Temizle Nisa, temizle, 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 temizle. Bakayım Nisa, bakayım Nisa. Bakayım Nisa.
Benimki bitti. Bak benimki daha çabuk bitti.
Tamam, tamam dur bakayım.
Benimki daha, benimki daha şey.
Tamam şöyle gö gösterelim.
Vallahi, vallahi bak bu daha şey. Bu daha şey. O benim.
Bu Feyza, bu Nisa.
Benimki daha çabuk bitti.
Evet, kazanan Feyza.
Yes. <laughs> Arkadaşlar gülmekten yiyemiyorum.
Tamam, bunlar. Ver onları. Kaşıkları getirin, atın içine.
Arkadaşlar Mahmut Bey'im diyordu ya. Hadi Feyza, hadi Feyza.
Ama biz Cipsle
Ne yiyelim?
Evet.
besleyeceğiz abla biz.
Cips.
Ya arkadaşlar ya en sevdiğim üstüm.
Ağzımızı
Bunu bir tane arkadaşımın dayısı almıştı bana
Ağzımızı siliyoruz.
Evet. Gel
Al canım.
ya.
buraya. Kameraya bir şey göstermek istediğin zaman dayıcığım. Tam şurada duruyorsun. Tamam mı? Bakayım. Evet şimdi, evet şimdi ne göstermek
Bakın.
Round üçü de ben kazanmıştım değil mi?
istiyorsan göster.
Bunun bir de artı vardı arkadaşlar, çok güzel.
Yemin ederim arkadaşlar kendimi gülmekten tutmasam ben kaybedeceğim. Bunu nasıl yiyeceğiz şimdi? <laughs> Elimizle mi? Hadi. Ee, eller kelet.
Nisa farklı bir peçete al, ağzının etrafını sil. Farklı bir peçete. Farklı bir peçete.
Al canım.
Evet. Ağzın etrafını sil. Ağzın etrafı, üstün değil.
Böyle.
Dayı, bu bir yarışma, üstünün batması önemli değil.
Aynen bu umurumuzda olmayacak.
Tamam hadi.
Bunlar bu şekilde dursun bunlar. Bak kardeşim bunlar da görüyorsunuz.
Evet.
Bunlar da.
üç, iki, bir başla. Nisa öyle yiyemezsin. <laughs> Nisa ablam bitirdi bile. <laughs> Nisa ne yapıyorsun dayıcım sen? Nisa dayıcım neden öyle? <laughs> O, onun hepsi neden içinde duruyor? Ablam bir sefer de ağzına devirdi.
Bilmem yaptık anne şimdi.
Ama sen öyle yere biraz daha çabuk yiyebilirsin. Ablan çünkü henüz bitirmedi. Bitirmedi henüz.
<laughs> Bitti.
Tamam, kazanan abla.
Ya bu yarışmada <laughs> arkadaşlar ben gülmekten ölüyorum vallahi, ondan yiyemiyorum ha. Yine ben kazandım.
Tamam.
<laughs> Ne yiyeceğiz?
Cipsler olabilir.
Bu cipsler.
Evet.
Süt içseydik.
Al bakalım. Şu senin, şu kardeşinin.
Al kardeşim. Bir dakika kaç tane? dört beş dört beş. dört beş dört beş.
Ay arkadaşlar göbeğim çok şişti. Bakın abla sessiz ol bir.
Eller arkada.
Dur be.
Bak Mahmut Bey sen konuşma, ben gülüyorum, kimse konuşmasın sonra
Ne?
Tamam.
yiyemiyorum.
Eller arkaya alalım.
Bu şekilde.
üç, iki, bir.
Başla demedi. Hayır geç, ellerini öyle yapsın, başla demedin.
Evet. üç, iki, bir. Başla. Nisa biraz daha bastır dayıcım. Biraz daha bastır. Bırak kediye bakmayı. Biraz daha hızlı olabilirsin. Evet Nisa. Hadi Nisa. Hadi bunu sen kazanacaksın Nisa.
Aa, su, su alabilir miyim?
<laughs> Al burada su var.
Bitti. Vallahi bitti. Bir dakika. Bitti.
Nisa.
Arkadaşlar benim boğazıma takıldı ama.
Nisa seninkisi bitti mi dayıcım?
Hayır.
Öyle mi? Tamam o zaman artık ya.
Bir de çok acı.
Evet, bir de artık yemene gerek yok çünkü ablan <laughs> kazandı dayıcım. <laughs> Açlıktan yine yiyorsun herhalde.
<laughs> Ne yiyelim?
Onları al.
Bunlar.
Evet.
En sona süt içelim. <laughs> Ben yiyemeyeceğim, öleceğim ya. Al. Hangisi? Zaten iki tane.
Arkadaş.
Onların hepsini yemeyin. İkisini çıkar, birisi tek kalsın. Seçin.
Tamam, hangisini yiyelim?
Bundan bunu.
Hayır, bir tane seçeceksin dayıcım.
Bir tane seç. Bir tane. İlk bir tane. İlk brownie yiyoruz. Bunlar burada kalsın o zaman.
Hayır hayır, onları komple kaldırın. Getirin onları bana.
Tamam, burada kal. Nisa getir.
Nisa getir, koy dur.
Şurada kalsınlar.
Evet. Koy onu oraya. Onları da koy.
Öldüm öldüm.
Tamam.
Arkadaşlar özür dileriz ama biz de bir zaman hiçbir şey yememiş.
<laughs> Söyleyeyim arkadaşlar, bana meydan okursanız sizi yenerim. Öyle bir yiyorum ki.
üç, iki,
Bir dakika, eller arkada. Bu şey göster.
üç, iki,
Öyle değil bak, böyle.
bir, iki, üç başla. Hadi Nisa. Evet, iç dayıcım suyu. Hayır, içebilir, içebilir. Sen de içebilirsin. Ve kazanan Nisa. <laughs>
Bitti, bitti. İlk ben dedim.
Bitti.
Hayır. Ha, tamam, bak, ama bak şu an ağzın kenarından ben...
İlk ben dedim ama. Yo.
Evet, ağzın içinde var.
Yok.
Ağzın içinde var.
Bak.
Nisa sende var mı?
Ama ben kazandım.
Ben kazandım.
Bak hala böyle yapıyor.
Çünkü
Tamam Feyza.
Ben kazandım.
dişlerimin arasında kaldı.
Evet, dürüst olmak lazım. Feyza kazandı.
Ama beni yenemezsin.
Hadi dayıcım, son son bir kaldı. Son bir yarışmamız kaldı.
Fey yemin et.
Evet.
Süt.
Hangi şey alıyoruz?
Hadi sütleri getir.
Yani bunlar.
Evet.
Arkadaşlar biz de hiçbir zaman bir yemek yememiş gibi davranıyoruz da yani gerçekten her şeyi götürüyoruz yani.
Al, ikisi de eşit değil mi?
Evet.
Şunları da şuraya koyuyorum.
Evet.
Ama ablamınkisi götür, götürdü.
Ay, ön, önünüze koyun, birden çeker dökersiniz siz.
Tamam.
Önünüze koyun.
Ben öyle bir şey yapmam ama.
Böyle tabaklara koyalım.
Neyse hadi.
Tamam. üç, eller.
Hayır, el, eller tabak tabaklara koymuş. Şunları böyle ikisi de eşit hizada.
üç, iki, bir başla. Nisa hadi dayıcım, bari bunu sen kazan Nisa.
Ben
<laughs> Nisa. <laughs> Evet dayıcım.
Ama buradaki her şeyi ablam çok seviyordu.
Ha sen hiçbirisini sevmiyor muydun dayıcım?
Evet. Seviyorum da az seviyorum.
Öyle mi? Sen en çok ne seviyorsun?
Hmm, diyelim pudingi.
salak puding vardı zaten orada.
Tamam, şampiyon kim?
Ben size bir şey göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız? <laughs> Hepsini de ben kazanmışım.
İyisin.
Başka yemek yok mu? Bitti mi? Gelsin paralar, paralar, <laughs> gelsin paralar.
Evet.
Ya ben size söyleyeyim, Para olduğunu unutmuştum ben. Vallahi para olduğunu unutmuştum. Neyse para dedim. Çok isterseniz verebilirim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Beğen, e, bu tarz videoların devamı için beğenip like atabilirsiniz.
Bitti.
Kanalımıza daha abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Nisa sen bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Nisa çok mutlu.
Arkadaşlar ben diyen en komik <laughs> Arkadaşlar siz duydunuz mu duymadınız mı?
Gel gel.
Ama abla böyle bit arkadaşlar video bitti derken <laughs>
Ama ne yapayım, o kadar şey getirdim. Bir zahmet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bugün videoyu Nisa bitirsin. Hadi Nisa bitir videoyu.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bitti. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanaldan abone olup like atıp bizim güzel Bye bye.
Bye bye. <laughs>